Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki Granny yüklüyoruz ve videosunu çekeceğim arkadaşlar. Eğer olursa bu amına kodumun sitesi nedense benim video çekimimi koymuyor. Orospu çocuğu. Şimdi ananı arvadını geldim arkadaşlar. Ben biraz video çekecektim. Brawl Stars olmadı nedense. Neyse, çok da başlamayayım. Ben şimdi oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Ananı arvadını. Oyunun girişi şaka mı? Hemen sesini alayım. Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram'da da zaten koyarım arkadaşlar ananı arvadını. Girelim oyuna. Bu ne? Tozu başlatmayalım. Oyuna girelim. Ananı. Lan bu arada arkadaşlar çok küfür ettiğim için shorts'u geziyordum. Bana YouTube sarı doları koydu. Bir tane sarı dolar yesem yarra yoşun. Hemen lan ben ne kadar küfür ettim am. Bu arada ben oyun sesini kısayım. Kısa amına koyayım. Kıs kıs kıs. Ses gitmiyor. Ha. Ha böyle güzel. Böyle güzel. Granny bunu sen neyse. Ne oluyor amına? Hı. Yakalayamaz ki. Aa. Bu ne lan? Bok amına koyayım. Bu arada bu videoda biraz küfür olabilir. Gelmiyor ki. Sen mal mısın Granny? Hayır yani sen mal mısın am? Oyun donmasa bir.
Oyun bende dondu. Ve kaç olmuş arkadaşlar bilmiyorum. Neden böyle oluyor bu soktuğumun oyunu. Ve şimdi arkadaşlar bu kart seçiyorum. İnşallah donmaz. Donsa da çok da arkadaşlar. Neyse küfür etmeyeyim. Yine sağ dolar bize girmesin arkadaşlar. Neyse sağ olun ve bay bay. Boğazım yoruldu. Bye.